Almanya'nın en güzel eyaletlerinden biri olan Hamburg'da ben Orço sizlere ilk videosunu çekiyoruz. Hamburg'un en nezih mekanlarından ve Avrupa'nın en büyük ikinci liman şehri oluşundan dolayı limanda çekmek istedik bunu.
O zaman ilk sorumuza geçelim.
Tabii ki geçelim.
Almanya'ya nasıl geldiniz?
Almanya'ya nasıl geldim? Ben Almanya'ya üniversite sonrasında kurs başvurusu yaparak geldim. İlk başvurularımı kurs üzerinden, dil kursu üzerinden yaptım üniversite bittikten sonra. Sonra 2016 yılında buraya geldim. İlk geldiğimde heyecanlı, çok heyecanlıydım. Yani nasıl olacak, nasıl gideceğim, neler olacak, beni orada neler bekliyor. Açıkçası heyecan dolu bir yolculuk yaparak geldim.
Evet, ikinci soruya geçiyoruz. Almanya'daki yaşamı nasıl buldunuz?
Almanya'daki yaşamı nasıl buldum? Almanya'da insanlar gayet rahat. İstedikleri her şeye ulaşabiliyorlar. Burada güllük gülistanlık hayat. Hani insanlar Türkiye'den çok merak ediyor. Bana arkadaşlarım da soruyor. Yani burada yaşam gayet başarılı ve güzel.
Tamam, teşekkürler. Burada mutlu musunuz?
Burada mutlu muyum? Burada gayet mutluyum <laughs> gördüğünüz üzere. Yani limandayım. Her şey güzel. Güneş var. Yaşam kral. Yani istediğin her şeye ulaşabiliyorsun. Markete gidiyorsun, istediğini alıyorsun. Araba desen her şeyi alıyorsun. Burada her şeyi alabiliyorsun. Burada her şeye ulaşabiliyorsun.
Evet. <clears throat> Almanların Türklere yaklaşımı nasıl?
Kanka gibiyiz ya. Adamlar yolda görüyor. Halo diyorlar, selam veriyorlar. Bazen yaşlı amcalar geliyor beni alnımdan öpüyor. Ulan diyor, helal olsun sana diyor, koca Türk. Burada çok seviyorlar bizi. Markete gidiyoruz, biz onların eşyalarını taşıyoruz. Bayramlarda beraber kutluyoruz. Onlara pasta börek götürüyoruz. Onlar bize euro veriyor. Burada her şey on numara.
Güzel. Buraya gelmek isteyenlere ne söylemek istersiniz?
Buraya gelmek isteyenlere ne söylemek isterim? Abi imkanı olan bence çıksın gelsin yani. Bu buradan anlatmayla olmuyor. Yani şimdi bazıları diyorlar ya işte gelmeyin, biz Türkiye'ye gelmek istiyoruz, siz buraya gelmek istiyorsunuz. Orası cennet, burası cehennem. Öyle bir şey yok abi. Çıkın çıkın gelin ya. Vize veriyorlarsa hemen gelin, atla uçağa gel. Sokakta yat gerekirse burada. Kimse. Krallar gibi. Alles klar.
Röportaj için çok teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Ama ikinci soruyu söylemediniz. En başın altındaki soruyu söylemediniz hocam.
En başın altındaki ilk girişte
Nasıl karşılandım?
Evet.
Ben ilk geldim abi, kapıda polis bana dedi ki ülkemize hoş geldin. Dedim hoş buldum. Dedi ki burada dedi kalacak yeriniz falan her şeyiniz ayarlandı. Oradan bana bir kart vizit verdi. İşte bu otele gideceksiniz. Sizin için özel dizayn edildi. Ondan sonra dedim ki neyle gideceğim? Dedi nasıl neyle gideceksiniz? Hemen oradan bir tane bir Audi Ares hemen anahtarı koydu önüme. Bu dedi Almanya'ya geldiğinizde aracınız. E dedim şimdi ben dedim orada telefon falan sende. En basit şey dedi. Çıkarıp iPhone'u verdiler. Ülkemize hoş geldin dediler. Dedim hoş buldum. Ondan sonra abi gittik. Otelimize yerleştik. Ve de şöyle bir şey var. Masanın üstüne şey bile koymuşlar. Banka kartı. American Express.
Vay.
Sen krallar gibiydim. Almanya perfect.
Güzel. Teşekkürler.
Rica ederim.